Sabah kalktığımızda eğer kötü kalkıyorsak orada o hani o cycle var ya, zincirleme meselesi oluyor. Mesela sabah kalktığınızda eşiniz bağırıyor mesela size, tamam mı? Olabilir yani, insanlık hali olabilir yani. Ya da sabah kalktığınızda mesela geçen <laughs> hanım bana omlet yaptı. O kadar özendi ki sabah omlet yaptı. Sonra böyle bir çevirmesi var. <laughs> Bir çevirdi, pat diye düştü yere. Sonra o gün birkaç tane hani zincir zincir şeyler oluyor ya. Biz ikimiz de biliyoruz çünkü yıllardır yaşıyoruz bunu. Sabah kafanızı dolaba çarptığın zaman tırnak içinde benzeri şeyleri, akşama kadar benzer zincirleme kötü şeyler olabiliyor insanın şeysinde. Zamanla şunu öğrendik yani. Sabahın köründe bir kötü bir şey olduğu zaman o zinciri kırmak lazım yani. Oturup yani güzel hani o sinirlenmek yerine, negatif duygular yaşamak yerine biraz hani zikir mi edeceksiniz, yüzümü yıkacaksınız, ne yapacaksınız bilmiyorum. Ama abdest mi alacaksınız, namaz mı kılacaksınız? Mutlu bir duyguya çevirmeden çıkarsanız o zincirleme kötü şeyler devam ediyor yani. Bu gerçekten insanlar buna şey yapabilir yani. Bir kafasını çarpıyor, bir yerde işte pantolona kahve döküyor, bir yerden <laughs> araba tekerleği patlıyor falan ya da telefonu <laughs> tuvalete düşüyor falan. Böyle şeyler olabiliyor ama işte o zinciri baştan kırabilirsiniz bir. İkincisi bazen imkan varsa bu insanın ruhu da hani sonuçta gut feeling dediğimiz, gut feeling diye bir şey var İngilizce. Gut karın demek. Karın duygusu demek, tamam mı? Karın duygusu demek aslında şöyle okudum bir yerden. Beyinden sonra en çok nöronlar bağırsaklardaymış yani. <laughs> Olabilir. Yani bizim bazen bedenimiz bize hani dinlen, iyi değilsin, biraz rahat ol, git işte bahçede biraz yürüyüş yap, tamam mı? Bugün işi gücü bırak, hayatı dünyaya bırak, it gibi koşturma <laughs> arkasından diyebilir. Ama insanın öyle bir imkanı varsa bence o gün işi gücü bırakıp o bedenini dinlemesi lazım yani. Çünkü beden de sonuçta yoruluyor, stres çekiyor. Gidip işte doğayla iç içe girip orada enerjisini alması lazım yani doğayla.